<clears throat> Merhaba arkadaşlar, yeni bir karşınızdayız. <clears throat> Of, sesim nasıl oldu? Merhaba arkadaşlar, yeni bir karşınızdayız. Mevlüt. Ee, bugün arkadaşlar sizlerle beraber dört adet kasa açacağız. Ee, umarım baş çıkmaz. Başka bir şey istemiyorum. Umarım baş çıkmaz. Ee, yani mor çıksın, pembe çıksın, kırmızı çıksın, bıçak çıksın. Lütfen, lütfen. Lütfen güzel bir şey çıksın. Lütfen. Yalvarıyorum. Bak bunlardan tamam. <clears throat> Ee, şöyle pembeler, kırmızılar olsun. Bıçak da olur. Bıçak da olur. Ya bıçak güzel olur. Hadi en kötü şunların StatTrak'lisi çıksın. Lütfen. Abi. Aa. Ağzına. Ee, neyse morla başladık, güzel. StatTrak A K kırk yedi Forest Beside Misty çıktı ya. Düştü diye geçti. Bakayım. Görevi olmuş. Revolver Case. Hadi ya lütfen. Lütfen güzel bir şey çıksın. Lütfen. Lütfen güzel. Lütfen. Ya kızla üçüncü Dünya Savaşı, üçüncü diyorum. birinci Dünya Savaşı görümü çıktı. Ne bu? Görevde kullanılmış. E-spor kasasını sona saklıyorum. Bakmayacağım.
Bakmıyorum. Hayır, lütfen.
Evet, P iki yüz elli Valans çıktı. Çok güzel. En sevdiğim silah arkadaşlar. P iki yüz elli Valans. Şu an ebesinin bir nikaha kadar zarardayım. Tamam. Bunu da açıyorum. Ve bakmayacağım arkadaşlar. Ve evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi iflas ettik. Çok güzel oldu. Bir tane mor, üç tane mavimiz var. Bayağı güzel oldu. Çok aa farklı bir tane çıkmış. Aa bunun fiyatı ne kadar? Merak ettim. Bir işte bir buçuk lira falan. İyi, fena değil. P yüz elli balansa bakmayın. Bu zaten bayağı ucuz. Buna bunların fiyatını merak ettim. Bunun ne kadarmış? Ne kadarmış? Göremiyorum. Dur dakika. bir otuz sekiz. Evet, güzel. Ee, iflas ettik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. İflas ettik. Diyecek bir şey bulamıyorum. Neyse şunları alayım en azından. Şunu da alayım. Bir tanesini A T için değiştireyim. Tamam, kalsınlar. Evet arkadaşlar, yine böyle karşınızdaydık. Bunun gibi videoların, ya bunun gibi olmaz inşallah da yani bundan sonra işte ya kasa açma videosunun daha çok gelmesini istiyorsanız aşağıdan beğen tuşuna basmayı unutmayınız. Bu arada facecam koyacaktım ama işte facecam bir sorun oldu falan filan. Bundan sonra facecam'ı koyacağım. C S G O videolarında ağırlık vereceğim bundan sonra arkadaşlar. Görüşürüz.